Mudanya sabahından günaydınlar. Tatlım. Üşüdün mü?
Annem gizli gizli giydirmiş.
Ben akşam atletle yattım ya.
Kaç saat geçti?
Hı?
Kaç saat?
Oo. Çok. Bugün çarşamba. 6 gündür yollardayız. Neslihan perişan.
Baba, baba.
Evet, bugünkü evimizin manzarası. Mudanya sahili.
Baba.
Efendim oğlum.
Ne zaman Isparta'ya döneceğiz?
Vallahi Eymen yarın ya da bugün bakacağız. Bugünkü evimizin manzarasını beğendin mi?
Hayır.
Neden? Neyini beğenmedin?
Her yer araba dolu.
Ama bak ön tarafımızda deniz var. Gördün mü?
Evet, arabamızın iç sıcaklığı dışarısı 8 diyor ama termometrenin ucu da arabanın içinde duruyor. Ya dışarısı sıfıra yakındır. Arabamızın içi Webastomuzu da 1 derecede çalıştırıyoruz, birinci seviyede. Hiçbir sıkıntımız yok. Bu da küçük Eymen. Eymen, neyini kaybettin arabanın içinde? Koca arabada kılıcını ve ayıcını kaybetti. Ha, hadi gel. En güzel manzara da sende ha. Eymen Bey'in yatağı.
54 param var yani ben kazandım. Bonus olmasın. Şu 50 bonus.
54 olur mu hiç? 50 kuruş bu. Burada kaç liram var? 1. Bakayım.
Hayır anne. Oyunumda öyle.
O paraları ben alayım. Onları harcayalım.
Dakika, simit kaç lira? 10 lira mı?
Yani 5 lira 10 lira. Ver bakayım.
Hepsi 10.
10 lira mı var orada?
Hı, hepsi 10 lira.
Ne alayım onlarla? Simit mi alayım? Ver bakalım.
Hayır, sadece simit alma.
Hı.
Simit 5 liraysa orada böyle pizza da varsa o da 5 liraysa onu da 5 lira.
Tamam. Bir de Mudanya'nın simidini tadalım bakalım.
Şunu da al bakayım.
Onu da ver bakayım. Teşekkürler. Biz geldik.
Tamam hadi yumurtayı kır bakalım.
Tamam.
Dur. Bak tavanın şeyiyle, kaşığın arkasıyla, tamam mı?
Tamam, yapayım.
Dur bir saniye, bir dur.
Anne ama dökülürse.
Tamam, tereyağı bir erisin. Heh. Evet.
Ne yapıyorum şimdi?
Kıracaksın.
Nerede kırayım? Buradan mı buradan mı?
Nasıl yani nerede kırayım? Ne demek o?
Hangisini de kırayım? Bundan bundan.
Burada.
Doğru mu?
Tamam, ikiye böleceksin. İkiye.
Anne.
Tavanın üstünde, tavanın üstünde.
Anne birazcık daha kırsak olur mu?
Ver bunu ben kırayım.
Tamam, diğerini ben kırarım. Karıştır onu. Karıştıracağız.
Evet, üstünde biraz aşağıya. Hı. Evet. At çöpe.
Bir tane daha kıralım bence.
Çöpe at.
Hadi.
Yavaş. Evet. <gasps> Tamam. Tamam Eymen. Hadi. Teşekkür ederim.
Ellerimi yıkayabilir miyim?
Yıka.
Açarsan suyu memnun olacağım. Karıştır.
Oynatıyorsun.
Yerimiz çok geniş aslında birçok karavana göre. Yani iki kişi de iş yapabilir. Ama ben şeyden sıkılıyorum. Yani birileri, ben iş yaparken birileri ayağımın altında dolandığı zaman aşırı rahatsız oluyorum.
Onlar biraz azıcık çek.
O yüzden bizimkiler oturuyor, ben yapıyorum.
Ben
Ya da biz oturuyoruz, Ekrem yapıyor.
Bugün Mudanya'dayız. Mudanya sahilinde arabamızı park ettik.
Ne kadar verdik?
Bir gece konakladık. Ne kadar verdik sahile?
Günlüğü 15 lira.
Günlüğü 15 lira. Çok iyi.
30 lira verdik. 2 günlük. Dün akşam geldik.
Çok iyi. Yani şeylerden, bu merkezdeki o şeyler, otoparklardan çok daha.
Bu kaldığımız yer Bursa Deniz Otobüslerinin hemen yanındaki otopark.
Evet.
Herhalde bu karşı İstanbul'a gidenler arabalarını buraya park edip gidiyorlar. O yüzden bir günlük iki günlük park edebiliyorsunuz. Biz de ondan faydalandık. Yerimiz de güzel. En köşeye park ettik.